Merhabalar arkadaşlar. Hard Time ile yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki hapishane maceralarımızda oldukça zor zamanlar geçirmiştik. Bayağı hayatımız, itibarımız, efendim hapishane yaşantımız, dışarı çıkma konusu zaten muallaktaydı. Bayağı problemliydi efendim. Bu noktada artık şu yani dibe battık, anladınız mı? Dibe battık. Yani bu kadar dibe battıktan sonra nasıl yukarı çıkabileceğimiz konusunda bir fikrim yok. Ve bakalım artık ne yapacağız? Nasıl ilerleyeceğiz? Bu konular hakkında bir bilgim yok. Elimizden geleni yapacağız. Sağlıklar olsun diyorum. Birazcık mikrofon sesini kıstım gibi. Tamam, böyle iyi olabilir. Neyse, başlayalım. Karakterleri yüklesin. En son uykudaydık galiba. Sanırım sıçışımızın ayrı bir hikayesi olabilir bu. Efendim. Koşma tuşumuz. Hah tamam, tuşları hatırladım. Lan ne gücüm var ne şeyim var. Ben yine yatmakla geçireceğim vaktimi. Birazcık uyuyayım ki aynen canım vesaire birazcık toparlasın. Strength'imin düşmesi önemli değil. Reputation'ım yüksek. Hala borçlu olmam büyük bir sıkıntı belki. Ama ve lakin bunlar aşılabilecek şeyler. Mutluluğumun neden artmadığını bilmiyorum. Efendim geçen sefer biliyorsunuz ki yerlere düşmüştü. Zatürre olmuştum. Efendim ya da her bilmiyorum tuvaletten herhangi bir hastalık da kapmış olabilirim. Çünkü pek hijyenik görünmüyor. Zaten yerdeki kılıç banyodaki hemen almaya çalışıyor. Efendim öyle saçma kontrol edilmeyen bir ortam. Bir dakika. Ha. Hop. Abi ne oluyor? Gitti. Gitti. Kamera gitti. Ha. Birazcık daha uyu güzelim. Sabah zaten daha 5 ve şeyimiz yok. Intelligence'ımız arttı mı düştü mü? Düştü valla. Valla mala bağlıyoruz ha. Valla beyni kaybediyoruz. Beyni kaybediyoruz. Neyse. Çıkalım biz odamızdan. Belki mevzularda pek fazla karışmadan işimizi kolayca halledebiliriz. Selamlaşıyoruz. Yine herkes beni hapishanede seviyor tabii ki. Milleti kurtardık çünkü. Efendim main hall'a gidelim. Birazcık belki intelligence kasabiliriz. Kitap okursam sanki bir şeyler fena gitmeyecekmiş gibi. Bakalım burada elemanlar ne yapıyor? Hala fight mı dönüyor burada? O bana doğru koşuyor. Bana doğru koşması hayra alamet değil. Ben study'ye hemen giderim. Efendim çünkü bana saldırma niyetleri var gibi gözüküyor. Yalnız başıma beni buradan mahvederler. Hapishanede hiçbir zaman tek başına takılmamak en mantıklısıdır. Ne diyorsun? Benim tavsiyemi önemsemedin diyor. Hiçbir gelişme göstermediğin için seni yargılıyorum gibisinden bir laflar söyledi. Neden öyle diyorsun kardeşim? Kalbimi kırdın.
Herif beni üzdü resmen. Vasfın yok dedi. Abi neden mutsuzuz bu kadar ya? Niye mutsuzluğumuz bu kadar düşüyor? 2 intelligence kasacağız, 2 kitap okuyacağız diye. Çektiğimiz iş mi bu yani? Strength'imiz yine fena değil de. Agility'miz zaten yok. Agility kalmamış. Yerlerde sürünüyor. Kardeş. <laughs> Oha ne oluyor? Yine fight dönüyor. Oo. Kendim berbat hissediyorum diyor. Niye abi midesi bulandı? Abi yine mi hastalandık? Yine mi hastalık baş gösterdi? Ne bok yiyeceğiz kardeşim biz? Allah Allah. Siz ne yapıyorsunuz? Neyse ben sizle pek oyalanmayayım. En azından yine revire doğru yol alayım. Benim ağzıma sıçacaklar gibi gözüküyor yine. Ah ah ben anlayamadım bu işi ya. Ben bugün aslında yatarak mı geçirsem? Ne diyorsun? Uf şu surata bak. Şu surata bak. Aynen. Tamam. No problemo diyor. Sen haklı bulundun diyor. Adalet yerini buldu diyor. Abi 2 dakika sakin durun ya. Ağlıyorum bak bak bak. Ağlıyorum. Kıyamam bu çocuğa. Kıyamam. Uf, telefon çok uzakta. Kim bu eleman mı bakacak telefona? Yo ben bakacağım. Bana geldi büyük ihtimal. Umarım yetişirim telefona. Hadi güzelim. Bana bir güzellik yap. Bana bir şey söyle. Hadi. Hadi. Zaten bakar mısınız? Hayat ne kadar iğrenç. Abi telefon sustu. Telefona gidemedik. Revir neredesin? Abi yine mi ya? Dakika başı terörist atağı. Neresi burası? Texas mı kardeşim? Anlamadım. Her türlü olay. Her türlü olay gerçekleşiyor ya. Allah Allah. Bütün tehditler yok edecek. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Peşimden yürümesene. Reviri arıyorum. Reviri. Revir burası mıydı? Revir burasıydı galiba. Abi çekil. Hospitale gideceğim. Mutsuzluktan ölüyorum. Sağlığım yerlerde. Ben çözemedim kardeşim. Reputation'ımız da düşüyor. Intelligence'ım zaten aşağıları düştü. Hücreleri teker teker kaybediyoruz. Nöronlar teker teker bağımsızlığını ilan ediyorlar. Efendim. Of, Fransız devrimi sonrası Osmanlısına döndük ya. Tam bir çöküş dönemi. Tam bir çöküş. Sen biraz uzan güzelim. Şöyle revirde. Ah keyfine bak ya. Ah aynen. Yay götünü gitsin. Bozma sen moralini böyle şeylere. Bozma. Ulan hiçbir şeyim artmıyor. Allah belanı versin. Yakışıyor mu bu ya? Yakışıyor mu? Sen ne bakıyorsun kardeşim? Beni yalnız bırak zaten dertlerimle. Ya of, yemek mi? İyi yemek yeriz. Belki yemek yiyince kendimize geliriz. Aç olduğumuzdan olabilir mi bunlar diyeceğim de. Of. Zar zor yürüyoruz ha. Zar zor yürüyoruz. Kardeşim ağlama. Kıyamam sana. Ay canım ya. Ay canım ya.
Oha. Terörist atağı başladı. Of, patlıyor her yer. Kardeş öyle değil. Öyle değil. Dur. Dur, ne oluyor? Abi. Aa, oraya yürümeyeceğim ben. Yine kontrolü kaybettik. Kafayı yedi yine. Adam yine kafayı yedi. Yine kafayı yedi. Yine çıldırdık. Hacı ne oluyor? Ya yemek geldi de kardeşim biri omuz atsın, gidemiyorum bile. Yürüyemiyorum bile yani. Bu kadar basit. Lan ne yapıyorsun? Abi yine kafayı yedik. Bu neyin mutsuzluğu? Çıldırdık. Shining'e döndü. Hiçbir şey yapmıyorum. Bakın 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 bakın. Bakın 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 bakın. Allah Allah. Fight'lara bak. Ne gerek vardı böyle bir şeye? Biz öldük ya. Ah, sağlığımız yerine geldi. İyi, güzel. Güzel. Yemek yersem sanki kendime gelirim. Kardeş kusura bakma sana daldığım için. Aklım yerinde değildi. Anlarsın, hapishane burası. Ah, nedir bu çektiğimiz, ben anlamadım. Bu borç batağım bizi böyle dertlendirdi. Bu ıstaka yine yerde. Kardeş sen buranın görevlisi yok. Çalışan yok. Ben bir bok anlamadım bu işten. Kardeş çekil be Allah aşkına. Reputation'ım hala yüksek zaten. Burası neymiş? Orası exercise yeri. Efendim kantin. Abi çekil. Bana yardım etmen lazım. Beni... Ney? Ney? Gardiyanlar beni kaçmak istediğimden şey yapmak istiyor. Bir dakika. Okey. Okey. 150 dolar. Tamam, hayatımı kurtardın diyor. Oğlum hiç bok anlamadım. 150 doları çat diye verdi herif. Aha. Herif beni dövdü. Abi ne oluyor? Benim düşündüğüm bu değildi. Dur neyse. Neyse, sanki dövüşeceğiz gibi vardı onlarla. Yardıma geldik. Ne oluyor? Aha. Sen ne diyorsun ya? Abi herkes neden bana doluyor? Hiç bok anlamadım. Aha, Warden Killjoy sana yaptıklarını ödeteceğim diyor. Ben hiçbir şey anlamadım. Bir anda para geldi. Şunu da... Aa, herif blokluyor. Herife bak. Hayır! Hayır! Yine tutuklandık. Yine tutuklandık. Telefona bile bakamadık. Neyse, borçlar kapalı en azından. <laughs> Ay, hapishaneden de çıkamayacağız galiba. Ömrümüz boyunca çıkamayacağız. Neyse, bu sefer efendim şapka gibi saçı olan geri zekalı bir amca bakıyor. Killjoy olay nedir diyor. Efendim. Benim çıkmaya çalıştığımı iddia ediyorlar. Tabii ki suç üstlendiğim için. Ben çıkmaya kaçmıyordum diyor. Aynen. Bu herif beni tuttu diyoruz. Efendim ben kaçmaya çalışmıyordum. Eleman tutuyordu. Bak nasıl vurdu diyor. Tamam. Kararımı vereceğim diyor. Haklı olan kimmiş? Hadi biz, hadi biz, hadi biz. Hadi biz. Hay ya, of sıçtık. Sıçtık, sıçtık, sıçtık. Of, gece vakti diyor. Hücrenden çıkmanın hiçbir anlamı yok diyor.
Of. Bir gün daha, bir gün daha verdiler. Sıçtık ya, biz ömrümüz boyunca burada olacağız. Arkadakiler de malak gibi bakıyorlar anasını satayım. Yuhlamak ya da desteklemek yerine bir şey söyleseniz. Abi reputation düştü. Abi siktirin gidin ya. Ben yemek yiyeceğim. Saat 2. Yemek kalmamıştır ki. Neyse kantine gidelim. Ağlayan insan sesi duydum. Yine fight dönüyor ya. Geçen gün yine kapışıyorduk. Kantin şuydu. Of, ağzına sıçtı herifin. Ağzına sıçtı. Yarasın be kardeşim. Döv döv. Ne oldu? Cacı dinleme diyor ya. Tamam sen bize göre... Bir dakika. Okey. Okey. Sen bizim gönlümüzün... Lan ne yapıyorsun? Hayvan herif. Herif beni devirdi. Zaten health'im yok. Abi siz kapışın. Umurumda değilsiniz. Ben yemek yiyeceğim. Yine health namlı içi bok kalmadan anasını satayım. Yine ölüyoruz. Yine ölüyoruz. Yine ölüyoruz. Ay. Neyse. Of. Abi fight'a bak. Beni takip mi ediyorsun diyor. Ben seni tekmeden önce siktir git dedi. Ya ne diyorsun kardeşim ya? Dengesiz misin nesin? Manyak. Reputation 95'e düştü diye başıma gelenlere bak. Ne oldu lan? Öldük mü? Ölmedik. Abi dövmeyin beni. Dövmeyin beni. Ben senden korkmuyorum diyor. Oğlum bir suçu üstlendik diye. Allah Allah. Kardeş ne oluyor? Niye dövüyorsunuz beni ya? Önüne gelen herkes saldırıyor bana. Reputation yerlerde. Abi iyi ki... Abi şimdi sıra sende mi? Tamam. Gladiator member olmak istiyor musun diyor. Okey. Physically iyi olman lazım diyor. Abi sıçtık. Öldük yine, öldük. Geçen yine ayva yiyorduk. Abi yine kafayı yedik. Yine kafayı yedik. Yine intelligence çöp oldu. Kardeş bari en azından geber. Ne bileyim. Of fight. Kendi... Oğlum hem sen anlaşıp hem dövecek misin? Vay hayvan herif. Yaptığımız hareketlere bak. Problem ne diyor? Burada kavga varsa ben de geleceğim diyor. Siz hayvanlar kuralları anlamıyorsunuz. Abi. Abi herkes birbirine dalıyor. Abi siktir git ya. Abi bir böyle keyfimize yemek yiyemedik Allah aşkına yani. Öldük öldük ya. Çekil please. Abi yine kafayı yedi. Yine kafayı yedi benim herif. Yine önüne gelene dalıyor. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Niye böyle yapıyorsun? Herifi öldürdük, yok ettik. Herif öldü öldü, ağzına sıçtık. Abi bırak bırak. Please bırak. Please bırak. Akıl sağlığımız yerinde değil. Kafayı yedik ya. Nasıl? Ne oldu bize kardeşim? Bu kadar travmanın sebebini alıyorum baltayı yele diyorum ya. Ver bakayım. Ver bakayım. Şimdi ne bok yiyeceğiniz oçlar? Al al al. Geber. Geber iğrenç herif. Hop! Beni dövme. Eline o baltayı alırsan. Ya kardeşim yardım etsenize bana. Yemek yiyeceğim dur. Sen ne diyorsun?
Senin saygınlığın keşke bende olsaydı diyor. Arkanda insanlar var seni kollayan. Nerede var oğlum? Önüne gelen tekme atıyor bana. Abi kurtulamıyoruz. Kurtulamıyoruz. Yapmayın böyle şeyler. Ayağa bile kalkamıyorum. Çekilin. Çekilin. Yemek yiyeceğim ben. Karnım aç. Aç ayı oynamaz. Hele ki isim ayı boğansa. Of, afiyet olsun güzelim. Hıms. Müthişsin. Gel bunu da ye de canım. Her şey yoluna girecek. Her şey yoluna girecek. Dur. Çekil. Bu değil. Efendim başka yemek var mı? Her şeyi düzeltiyoruz arkadaşlar. Her şeyi düzeltiyoruz. Bu değil. Buradaki yemek bitmiş mi? Bitmiş. Başka yemeğimiz var mı? Valla ben buradaki kavgalarda muhatap olmam. Şunu da yiyelim. Oh yarasın. Oh yarasın. Çok güzel ya. Artık bundan sonra kimse bize yamuk yapamaz gibi geliyor. Çünkü elim ayağım yerinde yani. En azından akli dengem yerinde. O da bana yeter. Şurada yemek var. O yemeği alacağım. Kardeş takılmayasın. Bug'da mı kaldın? Kalma. Otur sen oraya kardeşim. Gel sohbet edelim. Ah. Al şunu. Otursana şuraya. Oturulmuyor yalnız. Fuck. Aman 2 gram yemek yiyeceğiz diye yediğimiz, düştüğümüz duruma bak. Allah aşkına. Boş ver. Sağlığım yerinde benim ya. Ben biraz kitap okuyacağım. Herkes birbirine dalıyor zaten. Manyak sürüsü ya. Böyle hapishane görmedim arkadaşlar. Bu herif de baltayla elinde dolaşıyor. No, no, beni kovalıyorsun biliyorum. Beni kovalıyorsun. İstemiyorum öyle şeyler. İstemiyorum. Aa.